Kurdelemizler
Tabii bu sezonluk bir iş. Sezonluk ama biz arkadaşlarımızı bırakmıyoruz.
Daha teşekkür ediyoruz. Biz ilk defa böyle bir çalışma yapıyoruz ve Siverek'te bir satış yapmak, bir kadın stand açması bizim için ütopik bir durumdu. Bunu başardık. Şu an kadınlar...
Siverek, ben böyle bütün bölgede çalıştım. Gördüğüm en çalışkan halklardan biri Siverek. Kadınıyla, erkeğiyle. Hani deyim yerindeyse ekmeğini taştan çıkartan bir yer. Taşı temizliyor, tarlaya ekiyor, biçiyor. Yetmiyor peraya ekip biçiyor. O ikinci ürünü yapıyor, üçüncü ürünü yapıyor. Yani birçok ilden, ilçedeki insanlardan çok daha büyük bir fedakarlık gösteriyor bizim kadınlarımız. Başkanımız da bu kadın girişimciliği olsun, bu tür girişimler olsun, olabildiğince size katkı sunmaya çalışıyor. Biz de kendisine destek oluyoruz. Ben Siverekli kadınların bu konularda çok başarılı olacağına inanıyorum. Her zaman da desteğim sizinle olacaktır. Tebrik ediyorum, hayırlı olsun. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Oluyor.
Evet başkanım.
Evet.
Şu bal bal. Evet,
O zaman ben biraz karamelliyle şey alacağım. Teşekkür ediyorum. Evet.
Siz? Tamam, hemen benim. Genç şey.
Alo. He, az geliyor var ol. Ben bir açılıştayım, ben seni arayayım.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere efendim. Hayır, kaymakamımız da sen kendini iyi biliyorsun. Tabii. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Devamı gelecek. Bugün Kadın Kooperatifi bünyesinde kurduğumuz Hobbit evlerimizin açılışını gerçekleştirdik. Tüm protokol üyelerimizle, meclis üyelerimizle, tüm misafirlerimizle, kadınlarımızla birlikte çok güzel bir etkinlikle kooperatifimizin Hobbit evlerini açmış bulunuyoruz. Algida ile birlikte işbirliği çerçevesinde 5 tane büyük parkımızda bulunan Hobbit evlerimizi bugün itibariyle açılışını gerçekleştirdik. Özellikle kadınların bu noktada hem aile ekonomisine hem de ülke ekonomisine katkısının büyük olacağını düşündüğümüz için kadınlarımızı kadın kooperatifi bünyesinde çok güzel bir şekilde Toparlamaya çalışıyoruz. Özellikle Hobbit evleri, özellikle Algida ile birlikte işbirliği çerçevesinde başlattığımız bu projeyle tüm kadınlarımızın memnuniyetini yüzlerinden görebiliyoruz. Özellikle kadın kooperatifimizin Sera projesiyle de birlikte entegre bir şekilde geleceğe dair sürdürülebilirliğini de gerçekleştireceğimiz bu projelerin devamı niteliğinde de daha iyi noktalara geleceğimize inanıyoruz. Şu anda 8 tane kadınımızı iş sahibi etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Aynı zamanda Sera projemizle birlikte de 60 ailemizin mevsimlik göç yapmasını engellemiş olacağız ve bu 60 ailemizin çocuklarıyla birlikte Siverek'te iş sahibi olmasını sağlamış olacağız. Ben bu noktada katkısı bulunan Siverek Kaymakamlığı'na ve Sayın Kaymakamımıza, tüm belediye çalışanlarımıza, Kadın Kooperatifi Başkanımıza ve üyelerine ve tüm arkadaşlarımıza, Siverek halkına da hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Projelerimizi genişleterek büyük bir halkayla dalga dalga genişleterek ülke ekonomisine katkı sağlamaya devam edeceğiz.